Kiminle vakit geçirirseniz ona benzersiniz. Aslında bu çok önemli bir konu ve birçok farklı perspektifi var. Doğduğumuz andan itibaren çocukların anneye ve babaya benzediğini zaten hepimiz biliyoruz. Özellikle kız çocukları daha çok babaya, erkek çocukları da daha çok anneye ve onun özelliklerini alıyorlar. Ve çocukken oluşturulan bu karakteristik özellikler, kişilik özellikleri kişinin çoğu zaman hayatının sonuna kadar değişmeden devam ediyor. O zaman anne baba ile geçirilen vakit kişinin kaderini belirleyebiliyor. Zaten yapılan terapilerde, çalıştığım birçok saptamada mutlaka bu dönemlere bakıp anneden babadan neler aldığına bakıyoruz. Aslında D N A ile aktarılıyor dediğimiz birçok şey, tabii ki D N A'dan aktarılan bazı şeyler var ama çoğu şey aslında davranış modellerinden aktarılıyor. Anne örneğin çok kaygılıysa, her konuda sürekli kaygılıysa ve bunu kendi annesinden öğrendiyse çocuğunu yetiştirirken de aşırı kaygılı, aşırı evhamlı büyütüyor. Ve tahmin edin o çocuk kendi çocukları olduğunda ne öğretiyor? İşte nesiller boyu öğretilen aslında D N A'dan aktarılan bir özellikten ziyade öğrenilen davranış modellerinin aktarımı. İşte o yüzden burada sihir yok. Aslında aile dizimi veya birebir terapiler buradaki noktaları bulup çözebiliyor. Ama sadece çocukluk dönemi yeterli değil bir şeyleri saptamak için. Daha sonra ergenlik dönemi ve daha sonra insanın hayatının geri kalan kısmında edindiği arkadaşlar da çok önemli. Biliyorsunuz suçlular suçlu gibi davranan insanlarla aynı ortamlarda eğer yaşarsa, alkolik kişilerle yaşarsa daha çok onlara benziyor ve daha çok bu tür davranışlı modellerine kayan kişileri incelediğimizde hayatının bir döneminde bu arkadaşlardan dolayı bu alışkanlıkları edindiğini görüyoruz. O zaman şunu söyleyebiliriz. Aslında anne ve baba ile süreci tamamladıktan sonra edindiğiniz arkadaşlar, onların karakteristik özellikleri ve davranışları sizin kaderinizi, hayatınızı belirler. O zaman arkadaşlarınızı çok dikkatli seçmeniz lazım. Çünkü kiminle beraber olduğunuz sizin nasıl bir geleceğe sahip olacağınızı belirleyecek. Teşekkürler.